Vel emru bis sivak, misvağı emretmesi. Şimdi Şafiilere göre namazda vacip misvak. Ee, bize göre sünnet, müstehap. Ama tabii erak ağacından şimdi kullanılan misvaklar, zeytin ağacı biraz sert oluyor. Ama zeytin ağacı da benim misvağımdır, kullandım buyuruyor. Bütün peygamberler benden önce zeytin ağacını kullandılar buyuruyor. E şimdi adam diyor ben diş fırçası yerim. Ya kardeşim sen yine diş macunu kullanıyorsan, fırçası kullanıyorsan beni alakadar etmez. Yap onu. Ama bu misvak sünnetinin yerine geçmez. Çünkü burada yetmiş rekattan eftal oluyor. Misvakla aldığın abdest. E şimdi bazı hadislerde namazdan evvel misvak kullanmıştı. Hanefi'de kan çıkınca abdesti bozduğu için efendim e, Şafiiler rahat rahat onu yapıyor. Ama Hanefiler işte ağzı, diş etleri kanayan kanamayan kendini daha iyi bilir. Benimki kanamaz pek. E ben onu amel ediyorum. Şimdi bu yetmiş rekattan eftal oluyor. Ama abdestte misvak kullanırsan ne oluyor? O abdestle ne kadar namaz kıldıysan hepsi yetmiş rekattan eftal oluyor. Ama abdestte kullanmayıp da namazda kullanırsan o namaz yetmiş rekattan eftal oluyor. Bir daha namaza bir daha kullanma. Abdestinde o kolaylığı oluyor. Abdestte bir kullanıyorsun, o abdestle bütün kıldığına şamil oluyor. Buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Cibril bana misvağı o kadar vasiyet etti ki hatta hiftu ala adrasi. Azu dişlerimin bile kökü kazınacak diye korktum. O kadar misvak kullanıyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Yatmadan evvel son sünneti misvak der. Yataktan kalktı, ilk sünneti misvak der. Devamlı misvak. Sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü yani birisi ölümüne yaklaşırsa bile ona bile misvak kullandırın. Ruh çabuk çıkar, kolay çıkar, iman selametine vesile olur. İman selametine vesile olur. Ağızlarınız elâ inne efvâkum turukun lil Kur'an fetayyibuhâ bissivak. Kur'an'a başlamadan, bir zikir yapacağız, zikre başlamadan ağızlarınız Kur'an yollarıdır. Misvakla onları tertemiz ediniz. Misvak kadar sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Mâ zâle Cibrilû yusîli bissivak. Cibril bana o kadar vasiyet etti, misvak misvak farz edecek diye düşündüm diyor. Artık farz edecek herhalde. Yani hüküm farziyet hükmü gelecek. Ona bile düşündüm diyor. O kadar vasiyeti var. Onun için e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en büyük vasiyetlerini vefatından evvel bile, yine son vefat edecek, daha konuşacak takatı bile kalmadı. Ayşe annemizin koynunda yine işte kardeşinin, bir sahabeden bir zatın elinde misvak gördüğü, evdeki mahremlerden birinin, yani gözünü öyle bakıyor, Ayşe annemiz anladı. Yani isteyemiyor misvak. Yeni taze misvak açılmamış. Onu mu istiyorsun dedi. Yine sallallahu aleyhi ve sellem vefattan evvel son sünneti yine misvak oldu. Çünkü zikredeceksin ya, Allah'a kavuşuyorsun, hep ağzım temiz olsun. E, hallal, e, işte kürdan. Kürdanı da hadis-i şerifte emrediyor. Yani emrediyor derken farz değil, vacip değil, müstehap. Aleyküm bil hallal. Çünkü melekler diş aralarında kalan işte susam gibi, et gibi yemek kırıntılarından ekmek bile giriyor. Diş aralarında kalanların kokusundan melekler çok eziyet duyuyor.
O kadar eziyet duyuyor ki senin ağzında da görevli duruyorlar, salavatını bekliyor, zikrini bekliyor. Sağında sondaki yazıcılar biraz daha uzakta duruyor ama dudaklarınla görevli melekler var. Bu ağız ve dudakta görevli melekler çok eziyet duyuyorlar. Onun için buyuruyor, e, kürdana da devam edin. Tabii ki onda dikkat etmek lazım. Diş etlerine zarar vermeyecek şekilde istimal etmek lazım. Çok kanatmak lazım değil. Bazı kere potluk oluyor, bir yerde bakıyorsun hakikaten kan birikiyor orada, seni rahatsız ediyor. Orada hafif deştiğin zaman hafif bir kan çıkıyor, nevazil denir ona. O da e, mesela e, be, beyin kanamasına mani oluyor, felce mani oluyor oralardan efendim. E bu da tabii misvakın buna çok e, efendim yardımı oluyor. E, kürdanın buna çok yardımı oluyor. Allah Allah. Kürdanın bile hadis-i şerifte olduğunu yazdık yani kitapta, tefsirde kaynağı var. E şimdi bu nasıl bir medeniyet ya? Her şeyi öğretmiş sallallahu aleyhi ve sellem. Hiçbir şey eksik etmemiş. Temizlik, hoş koku, ondan sonra misvakın faziletlerini sayıyor. Ne kadar sayıyor? kırk tane haslet sayıyor. Misvakın fazileti kırk madde sayıyor. En sonuncusu vefat ederken kelime-i şehadeti hatırlatır. Misvak kullanmak. En sonuncusu bu. Ha diyor Ali Kari diyor burada, ama diyor afyon çekersen diyor, sigara içersen diyor, aynısını söylüyor. Eklül afyon diyor ve şurbit duhan diyor. Duhan ne demek? Duhan duman demek. Şurb içmek demek. Şurb duhan. Ben uydurmuyorum. Ali Kari dört yüz sene evvelki alim. Ha, bu şimdiki paket sigaralar belki yoktu ama artık onlar duman diyor işte ona. E, sigara içsen, bunlar da diyor bunun zıttınadır diyor. Bunlar da insana sıkıntı verirler ve ahirette diyor efendim ölüme yakın, yani son son nefeste kelime-i şehadeti e, Allah muhafaza unutturma tehlikesi yaşayabilirsin diyor. Allah'tan afiyet isteriz diyor. Onun için böyle ağız kokusunu artıran, meleklere eziyet veren şeyler, alışkanlıklarınız varsa Allah sizi halas eylesin. Amin. Allah size bir daha nasip etmesin. Amin. İçinize ikrah versin. Amin, amin. Yani hep dua etmek lazım. Bu sigaradan, uyuşturucu zaten Allah muhafaza belanın en büyüğü. Yani bak babasını rehin aldı dün çocuk. Evvelsi gün. Babasını rehin alıyor, silahı dayıyor babasına. Uyuşturucu hepten büyük bir musibet. Allah onları da halas eylesin, hidayet eylesin, kurtarsın. Ama sigara tabii bütün milletin başına bela olmuş bir şey. Haram demiyoruz. Haram demiyoruz, mekruh diyoruz. Ama son nefese kadar taalluku var ya. Son nefese kadar taalluku var. Onun için, çünkü meleklere eziyet verme meselesi. Buna çok dikkat etmek lazım. E, ciğere, vücuda, sağlığa zarar. Küllün zarar.
İnşallah bir duaya rastlarsınız da efendim Allah ikrah verir size. Yani bizim Süleyman Göktaş rahmetli öyle bembeyaz sakalı sapsarı olmuştu içmekten. Ya seksen küsür yaşına hala da dayanamazdı <laughs> ya. Ondan sonra ya dedi, birisi dedi bir ilaç tavsiye etti bana. Baktım dedi ilaca başladım dedi. Sigaraya karşı soğukluk hissetmeye başladım. Anladım bırakabileceğim dedi. Laz ya. Yani Laz derken oflu. Anladım bırakabileceğim ilacı terk ettim dedi. Bırakabileceğim yani. Baktım ki bıraktırıyor yani. Nasıl bir ilaçtıysa o zaman ona tavsiye etmişler. Ya. <laughs> Ya ilacı bıraktım. Nefis istemiyor işte. Nefis bazı şeylerde ısrarcı oluyor. İrade meselesi. Allah size kuvvetli, bana da düşkün olduğumuz haramlar varsa, mekruhlar varsa Allah'ım onlara karşı bize nefret, kalbimize ikrahlık ilka eylesin. Amin. Allah'ım salli aleyhi ve sellem Muhammed ve aleyhi ve sellem.